Merhabalar dostlar, arkadaşlar bugün yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş sabahleyin seans açılmadan Europen Endüstri'den haber geldi. Hemen bakalım nedir ne değildir, sonra grafiğini beraber değerlendirelim. Şimdi arkadaşlar sabahleyin kaçta geldi? sekiz elli dört geçe yirmi dört Nisan'da kamuya aydınlatma platformuna pay alım satım bildirimi. Oldukça yüksek adet satışı var arkadaşlar, onu söyleyelim. Hatta ise bugün yedi virgül yetmiş altı bu haberle büyük ihtimal, hatta son üç gündür düşüyor ama bu haberle beraber, daha son üç gündür düşüyor demeyeyim arkadaşlar. Bu haberle beraber ciddi anlamda düştü. Bugün yedi virgül yetmiş altı şeklinde. Peki habere şöyle bakalım. yirmi iki Nisan iki bin yirmi beş tarihinde Europen Endüstri İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş payla ilgili olarak beş lira doksan T L fiyattan diyor ki arkadaşlar, şunu da söyle söyleyelim. Hisse bugün beş lira yirmi üç kuruştan kapattı. iki yüz milyon T L toplam nominal de değerli. Yani iki yüz milyon adet demek arkadaşlar. Bu T L'yi aldanmayın, aldanmayın. Nominal tutarı gördüğünüz zaman yapıştırın adete. Satış işlemi kurumsal yatırımcılar tarafınca gerçekleşmiş. Aslında fiyat yüksekten satılmış, düşükte satılmamış ama hisse niye aşağı doğru geldi? Artık önümüzdeki günlerde göreceğiz. Hatta direnç ve destek noktalarını beraber paylaşacağız. Ee, böylelikle diyor paylarım diyor yüzde yirmi yedi nokta kırk dört sınırına ulaşmıştır. Diyen kim? İdris Nebi Hatipoğlu arkadaşlar, yönetim kurulu başkanı. Mevcuda baktığımız zaman yedi yüz yetmiş altı milyon lotu varmış. beş yüz yetmiş altı milyona düşmüş. Şirketin yüzde otuz altı nokta doksan yedisine sahipken hisse sayısı olarak arkadaşlar şu anda yirmi yedi virgül kırk dört ama tabii ki şirketteki oy hakkı yüzde altmış nokta altmış sekiz, şu anda elli altı nokta otuz dörde düşmüş gözüküyor. Hala arkadaşlar ne diyelim, en büyük ortak diye söyleyelim. Hayırlısı bakalım, hemen grafiğe bakalım. Grafik bizim için ne diyor? Bakın arkadaşlar grafiğe baktığımız zaman şöyle aşağıda desteğimiz yirmi günlük hareketli ortalama desteğimiz şu anda beş lira sıfır iki kuruş ama daha önce burayı ihlal etmiş zaten birkaç defa. Arkadaşlar fiyatsal desteğimiz şu anda gördüğümüz üç lira doksan üç kuruş. Bunu söylemekte fayda var. Ha buradan beş lira sıfır iki kuruşun üzerine tutunup hacimli şekilde tekrar yukarı atarsa amenna yeni zirveleri tekrar zorlayabilir arkadaşlar ki zaten şu anda gördüğümüz kadarıyla şuradan gelen düşeni kırmış gibi gözüküyor. Ne zamandan beri? iki bin yirmi dördün Şubat'ından beri gelen düşeni kırmış. Hacimsel olarak da gayet güzel gözüküyor. Sadece biraz daha arkadaşlar şu aşağıda beş lira sıfır iki kuruşun altına kapatmadan hacimli bir şekilde tekrar yukarı çıkarsa bir sonraki hedefin altı lira elli dört kuruşun üzeri olacağını çok da söylemek mantıksız değil diye düşünüyorum. Hayırlısı bakalım inşallah dediğimiz gibi arkadaşlar şuradaki üç lira doksan iki kuruş desteğinin altına düşmez inşallah. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.